Şuna bir tane vur da canı gitsin ayrına be.
Hayırdır?
Keseceğim ben onu şimdi.
Sen benim kılımı bile kesemezsin İzmarit.
Sana hayırdır lan? Aa. Vazgeçtim abi.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ben bir şey yapmadım abi. Abi.
S**erim abini, çık git.
Adamı vursana oğlum.
Bana ne?
Ona götürdü adam beni.
Ben adamı var ya dolandırır dolandırır Oğuz'un evine atarım moruk.
Oğlum vur. Senin amına. Adam kendi kesiyor.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Abi keser o adam bizi öyle. Salak.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Aa, çıldıracağım.
Ne oluyor lan?
Bak. Aha.
Ne oluyor lan?
Ne araba gibi ses çıkarıyorum lan.
Aha.
Devam. Bak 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 bak. Bir dakika, onu ben yakalar keserim ama kanka. Bir şey değil mi? Harbi diyorum ha. Bak bak bak.
Keserim seni.
O ne?
Şu an bota bakıyor. Hop öldü. Bottan oluyor. Thresh'i gördüm. Oo. Ho cana bak.
Önce şerefini alacağım, sonra canını.
<laughs> Bu adam beni keser mi lan?
Kaç kaç.
Işından da geliyor. Dur, kim geliyor? Morda geliyor. Anasını satayım. Işından da ışından ha.
Lan caz yapma, s**tim belanı ha.
Nasılsın hayatım?
Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün ormandayız ve kırmızı kesiyoruz.
Yok ya.
Baba 30 40 50 60 90 killi rekor kayn videosu çekiyoruz size.
Önümüzdeki dönem 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde oy kullanacak mısınız efendim?
Onun dışında karşı ormancı vay. Ben de o gün. Bu tatsız espriden sonra, espri bile olmayan espriden sonra.
Ne kodumun götü.
Onun dışında şu anda baba
Ne var lan Geblo?
Nasılsın, iyi misin? Ben şimdi kırmızıyı çalayım bir. Oğlum ne uzunmuş lan yol, git git bir anasını satayım ya.
Yoruldum ah yoruldum da.
Allah vay gelmez umarım inşallah alırken beni.
Adamı yakalarsam s**eceğim şimdi onu.
Bota gideceğim abi. Paso niye?
Hayırdır abi?
Çünkü uzakçılar botta, öyle bir sıkıntımız var. Bir süre botta takılmam lazım. Hatta şu üst tarafımı temizleyeyim. Oradan direkt bota yanaşacağım. Ola ola ola, bizim adam kaçıyor la. Ola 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 ola. Dur geldim geldim. Kaşarlı ekmek. O nasıl isim lan? 139 bir de var sonunda.
O taşıdığın nikin lütfen hakkını ver.
Ne oldu oğlum kaşar?
<laughs> Neye bakıyorsun lan?
Beni kırmızı çalıyor.
Ha? Olmayan kırmızısının orada durmuş. Bakıyor morg. Allah, bottan kill çıktı. Allah. Allah, canlara bak.
Vay talihimin mısına koyayım.
Şimdi vay ya topa çıkacak. Ya topa çıkacak ya bana gelecek. Şuna double atınca yavaşlıyor mu lan? Kırılmıyor. Niye kırılmıyor?
Kırarım belini ha antilop.
Kardeşim onu öyle olmadım sana Fulcan'la nasıl kesti yahu? Fulcan Fulcan insafsız.
Abi sen mamısın.
O ne lan öyle?
Azrail.
Full can full. Full full. Neyse iyi. Oo, bana girmeye devam edeceksin lan sen.
Siz çıldırmışsınız.
Flash atacak. Dojlayayım dedim, dojlayamadım, Allah kahretsin. Aha, ayı gel. Ayı. Ayım ayı. Ayı. 150 gold aldım, ayı helal et. Helal. Helal. Adama giriyorum şu an. Adam saldır saldır saldır.
Sen içme, bokunu çıkarıyorsun.
Arada gondikleyecektim olmalı beyler. Lan sal beni, sal minyon.
Seni sevdim, çok saçma.
Ay, neye geliyor o? O neye geliyor? Ne hayırdır lan?
Hayır hayır, sudan bir bidon da bize hayır.
Senin başına bir kaza gelecek ama dur bakalım.
Buna moruk artık çarpları böyle atıyoruz. Anladın?
Karpuz gibi kafamı ya.
Şimdi gelme gör beni. Şimdi benim bota gitmem lazım. Burada bekliyorum abi. Bot kapışmaya girsin. Ben bir döneyim. Dur. Aha.
Kimde?
Tarıyor tarıyor. Nasıl lan?
Ağlama lan.
Nasıl?
Şok oldu kaldı amına koyayım dedi, nereden gördü beni?
Onu çabuk söyle. Nasıl yaptın onu çabuk söyle.
Sana da sana da hadi.
Ulan kaçın kaçın. Kaç, yanlışlıkla tıkladılar herhalde. Kaç.
Kaçın kaçın.
O ne öyle?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, ölmeyin, sıkıntı yok. Aldın onu. Aldın onu. Süpersin. Arkadan mızrak sapladılar daha. Anam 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 anam, oyuna bak. Ohoho, adama 5 kişi girdik, anasını satayım.
Hayatınızda hiçbir defa erkek olmayı denediniz mi?
Hop. Gitti gitti gitti, biri gitti.
El Fatiha.
Aramızdan birini kaybettik. O adam kaçamaz moruk.
Oskuruk.
Adama 5 kişi girdik harbi alan.
Bunlar nereden çıkıp geliyor?
Neyse iyi iyi, buradan 2-3 tane yük aldım bak. Adam burada bak. Sen akıllısın ha? Ha keltoş.
Amık keli.
Ha tut tut.
İki eliyle tutmuş.
Neyse döneyim. <gasps> Allah.
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath.
Ayı iyi mücadele ediyor lan, helal olsun.
Eyvallah.
Ulan oğlum gelmeyin lan.
Sen korktun. Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Bu hayırdır kanka, bu hayırdır bana böyle girip mirip duruyor.
Götün kalktı senin.
Ha? Hayırdır lan?
Ben ölmeyeyim de şimdi kim ölsün?
Nasıl lan?
Ulan nasıl olacak bu iş ya?
Abi nasıl çalabildin sen onu benden ya? Allah'ını seviyorsan gözünü seveyim ya. Dalga mı geçiyorsun canım?
Ne koyacağım ya?
Bakın ne oluyorum. Bakın oğlum, bu saatten sonra bitmiştir oyun. Çok güzel. Çok güzel. Biraz daha oyala. Biraz daha oyala.
Adam beni kesiyor ya.
Oyala ne demek lan? Çok güzelsin adamım. Sen mükemmel bir detaysın. Bu saatten sonra ölmek yok. Bak bak kaçtığı yere bak şunun kaçtığı yere bak. Bak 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 bak. Oğlum beni mi keseceksin lan tombik? Ha 350, 400, 500. 02'den şimdi kral olacağız beyler. İzleyin.
Adamı satın alırım.
Çok samimi söylüyorum bunu. Onun dışında hazır 2 kill almışken şöyle tatlı tatlı gidiyorken kanka telefondakiler böyle tam bak şu hareket. Şunu yapın. <laughs> Yukarı kaydırın. Bakın sol altta like atma yeri çıkıyor. 15.000 like diyelim. Teşekkür ediyorum. Bilgisayarın elindekiler mouse var zaten. Onlar üşenmez ama onları biliyorum. Onlar adam adam.
Ya biz
Üşenmezler ya. Mouse'la da üşenmezsin kanka. Şimdi ben bunu sizin için bir daha kesiyorum.
Yok ya.
Seni s**eceğim o. Gel lan buraya.
Eyvah eyvah eyvah.
<laughs> Ohoho ohoho ohoho.
Ne yiyor ne içiyorlar bunlar ya?
Ohoho ananı ya. Abi kesemedim ya.
Kırılmış boğazım.
Kahpe beni tuzağa düşürüyor oğlum.
<laughs> İçimde kalmadı. <laughs> Enayi. Güzel güzel, çok mutlu oldum şu an. Devam. Aynı, oha. Oraya kadar geliyor mu lan o?
Ne sandın bok.
Aynı şekilde devam. Şimdi bu adamın kabusu olacağım. Kabusu bir ayakkabı çekeyim, hızlanayım ben. Adamsın. Lan Dark Feather. Bırak lan kuleyi. Adamım. O kuleyi bırakır mısın? Heh, bıraktım. Aa, bizim çocuk göründü. Bizim çocuk botta. Bizim çocuk, geliyorum. Abi dayanın. Birazcık dayanın. Bak abi yok ederim orayı. Birazcık daha dayanın. Süper hasar. Süper hasar. Ananı arvadını mükemmel hasar. Dayanın. Abi dayanın. Olamaz olamaz olamaz. Öyle bir şey yok. Sen öl. Sen öl. Sen öl. Dalga mı geçiyorsun canım? Ulan bana niye kalmadı ya? Kazan iki kere iyi çaldı ya. Aha beni çevirecek. Gavatı görüyorsun. Ama bir dakika moruk, sen kimsin lan bana beni çevireceksin orada ha erkek. Sen neyine güveniyorsun moruk 3 kilinde ha? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Şuna bir tane vur da canı gitsin ayrına be.
Hayırdır?
Keseceğim ben onu şimdi.
Sen benim kılımı bile kesemezsin İzmarit.
Sen hayırdır lan? Ha. Vazgeçtim abi.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ben bir şey yapmadım abi. Abi.
S**erim abini, çık git.
Adamı vursana oğlum.
Bana ne?
Ona eve götürdü adam beni.
Ben adamı var ya dolandırır dolandırır Oğuz'un evine atarım moruk.
Oğlum vur.
Senin amına. Adam kendi kesiyor.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Abi keser o adam bizi öyle. Salak.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Aa, çıldıracağım.
Ne oluyor lan?
Bak. Aa.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ne araba gibi ses çıkarıyorum lan.
Aha.
Devam. Bak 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 bak. Bir dakika, onu ben yakalar keserim ama kanka. Bir şey değil mi? Harbi diyorum ha. Bak bak bak.
Keserim seni.
Şu an bota bakıyor. Hop öldü. Bottan oluyor. Thresh'i gördüm. Oo. Ho cana bak.
Önce şerefini alacağım, sonra canını.
<laughs> Bu adam beni keser mi lan?
Kaç kaç.
Işından da geliyor. Dur, kim geliyor? Morda geliyor. Anasını satayım. Işından da ışından ha.
Lan caz yapma s**tim belanı ha.
Beni görüyor mu? Görüyor. <laughs> Geldim. Seni bırakmayacağım ki oğlum. Seni öleceğim. 4K para var biliyor musun? Döneyim ya. Bokunu çıkarmayayım. Oha. Draklarım bitmiş. Saray ayakkabım bitmiş. Oh hey maşallah be. Oh. Anam arvadını neler bitmiş. Ütemsizler siz böyleymişim. Şimdi ne olacağım? Anasını satayım. Üf. Ben dedim oğlum 0-2'den kral olacağız dedim. Kral. <gasps> Bit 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 bit. Bizim adamı sıkıştırıyorlar. Şşt. Dayan aslanım. Dayan. Takviyen geldi. Oğlum bir dur lan. Şuna öldü lan. Oha. Nereye gitti o? Gel buraya. Süpersiniz. Aa, Q'yu kaçırdım. Bir tanesi vurdu ki. Oha. Duvarın arkasından vurdum. Ne alaka lan? Vurmuyor ki lan. Oo, harbi oradan nasıl? Bilmiyorum. <laughs> Çok saçma. Geldim. Ana botta gene şu var. Gene şu var. Oy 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 bak. <laughs> Sevdim ya. Adamlar kapışmadayken göremiyorlar abi bak. Görüşün üstünden geçtim ama orada kapıştıkları için göremiyorlar. Bunu özellikle dikkat edin, hani bunun üstünden geçiyorum adamlar görür falan diye şey etmeyin. Fight'ın içindelerse rahat rahat geçebilirsiniz. Çok nadirdir. Fight'ta bakmazlar minimap'e. Saçlarım da bugün ayrı güzel ha. Ay, şekilden şekile giriyor anasını satayım. Kestirmenin vakti gelmiş. <gasps> Bak bak. Lan nasıl görüyor? Sen kim? Ben kim? Kavat. Beyler dönelim artık. 2K para şu itemi de alayım. Sonra görün siz beni. Üf. Aa bir dakika, şu çocuğu kesmeden gitmek istemiyorum ben ya. Bak bana geliyor öyle. Öyle yan yan geliyor ya bana bak. Beni benden alıyor. Bak pusu kurdu bana orada biliyor musun? Gel lan buraya. Sen kim? Bana pusu kurmak kim? Ne vurdum lan öyle? Ohohoho. Oho, evine gittim ki adamın. Ama kanka ona ultisi var, ona bir şekil yap artık. Ultini at artık. İnsek at artık üstüne. Yap artık canım, niye tuzlu fıstık çekti birden? Allah Allah, çok garip. Bu arada önceden tuzlu fıstıkların dışı böyle şey olurdu böyle. Tuzlu olurdu böyle, tuz koyarlar dışına. Şimdi anasını satayım sadece kabuk var. Ben anlamadım.
<laughs> Keser miyiz lan onu kule altı? Biraz zorlarız gibi geliyor ama inşallah ultisi yoktur kanka. Tamam kaç kaç kaç, bırak. Bırak ayı, ayı coşma ayı. Ayı ne yapan? Hop şunlara şöyle devam abi. Aktif pasif hızlı bir şekilde oynamaya devam. O adam bizim adamı kovalıyor. Canı az, zorlar mı? Zorlayabilir. Aha çok büyük bir hata yaptın kanka benim ormanıma girerek. Sen kimsin? Buraya giriyorsun ha. Sen kimsin lan? Ben nasıl? Aa ben de girdim. Nasıl girdim lan? Tamam sıkıntı yok. Hop. İçinden geçerim içinden. Şimdi dönüyoruz beyler. 3.5K param olmuş. Üf. Param olsa da ben olsam. Şimdi adamın mavisi çıkıyor. 5 saniye sonra çıkacak o. Bitti. Hop. Karşıma hangi talihli çıkacak? Selamünaleyküm. Oha ne arvadını, bu ne? Bu ne? Kardeş. Sen niye öyle geldin ki? Ha Jinx'ten dolayı sen Jinx'e güveniyorsun. Evet. Evet evet. Adamım. Oh fuck. Nasıl çaldırdın sen onu ya? Ya gözünü seveyim yapma kral ya. Uçar mı uçmaz mı? Uçar. Uçtu. Adam uçtu Müge Hanım. Çarpım gelecek. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Coş. Ona nasıl kasmış lan bu? İyi kasmış ha. Level farkından oldu büyük ihtimal ya. Level farkı yoktu abi. Bir level farkı vardı. O yüzden sağlam vurabiliyordu bana. O level farkını açmam lazım sürekli orman yaratıklarıyla. Kızlar birazcık dayanın. Geliyorum. Öc almaya geliyorum. Bir de ayakkabı şey ya benim. Ondan. Aha ilk defa güzel bir ulti attı lan pezevenk. Nasıl yaptım lan? Oha! Anasının nikahı. Ne yaptım ona ben? Oh my god.
Oh, baby, a triple!
Yanlışlıkla Morden'in skillini yedi. Aa. Oha <laughs> jungle'ı ne yapmışım lan? 2 oy oynuyor çocuk. Şimdi beyler Jinx buraya gelir tamam mı? Buraya gel. Ya geç işte, geç şuradan ya. Heh, buraya saklanacağım. Hazır olun. Beni burada görmediler daha. Hazır olun, Jinx'in şimdi içinden geçeceğim. <laughs> Çok iyiydi be. Oğlum sen neye geliyorsun lan? Hayırdır lan? Ha? Çık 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 çık. Hayırdır lan? Sen mi fişfikledin adamı oraya? Sen mi fişfikledin adamı? Sen fişfikledin adamı. Sen mi fişfikledin? Biz söyleyemedim cümleyi. He, dalga mı geçiyorsun canım?
Aha, gene olay çıkarmış bizim çocuklar orada. Çocuklar önce seni kanka çarpla alayım. Ananı arvadını. 3 4. Bırak beni, bırak lan, bırak. Lan bırak beni. 4 geldi. Penta. Kanka pentayı salacağım mı? Sal bana pentayı.
I think the girls with their nails done now.
Oradan girerim. Pentamı atar çıkarım. Aa, siz benim kim olduğumu... Oğlum adam olun. Oğlum. Ha, daha dur, yeni başlıyoruz yeni. 0-2'den nerelere geldik? Ben dedim moruk. Baba level up dedim ama 17 level olalım. Bir penta daha atarım diye düşünüyorum ben şahsen. Orayı bir oyala, aynen öyle, aynen öyle, hop. Bir anda geri kaçıyoruz, yok sıkıntı. Şu an girersem tüm ultiler bana atılacak beyler. Vay ultisiyle beraber aynısı hepsi bende. Şöyle bir şey yapacağım. Ah, vursaydı güzel hasar verebilirdim. Aa, çok güzel, çok güzelsin bebeğim. Çarpı çaktım ben kafasını onun. Şimdi zorlayın orayı. Ayakkabı devreye gir. Gir ayakkabı devreye, mükemmel. Oha anasının nikahı, bu ne lan? Bu hasar ne, anasını satayım bu hasar ne? Ben bile beklemiyorum biliyor musun bunu? Bu ne ya? Aha, coştu çocuk, coştu. Babam adam coştu. Oha ne yaptı lan öyle sana? Vay babam ne güzel yer değiştirdik lan adamla. Kanka sen öldün sanki. Bak şimdi ne yapacağım onlara. Niye vurmadı lan? Ben de çok güzel düşündüm ama böyle ayrılardı ondan. Allah Allah. <laughs> Aha aha çok güzeller. Ya bizim Lux'la MF güzel oynuyor bu arada. Fena değil. Onlarla takılabilirim şimdi. Bir tık bakayım. 18 level olacağım. Of, Akali de güzel oynuyor. Jinx de güzel oynuyor. Bunları da yok etmek lazım. Aha. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok orada beyler. Süpersiniz. Bu adam çıktı gibi bunu alacağız en azından mantıken. Çarpı attı. Oha! Oha! Oğlum buna nasıl vurdum lan o kadar? Hop! Allah kahretsin. <laughs> Çok güzel ölmedim ya. <laughs> Vallahi o kadar kişinin içinde. Tak kızlar. Oğlum bak fight atma, fight atma. Ne yapıyorsun gerizekalı? Yer adama vurduğu işlemiyor, flash atıp üstüne kol. Ne yapıyorsun? Aha.
Kaçın. Kaçın oğlum, skillim yok. Skillim yok. Çok güzel attı lan. Helal olsun. Çok güzel girdim buna. Çıktım buna. 3, 2, 1. Vay ananı. Vay oğlum, benden kaçamazsın ki. Benden kaçamazsın ki. Bende ayakkabı var. Ha, rahat olsana. Sen benden kaç. Helal olsun sana. Aha. Nasıl lan? Kaçamam oğlum benden. Kaçamam. Tak. Oha. 850 gold aldım. Aha. Aa, oo. Oo, o ne ya? O Jinx ne ya öyle? Ona seri girmemiz lazım. Şimdi beyler, zurnanın zırt dediği yere geldik. Dikkat edin. Buraya dikkat edin. Düşmanlar gelecektir. Düşmanlar gelecek. Hazır olun. Son ejder. Dikkat et aşkım. Çok güzel attı lan. Çok güzel girdim içine. Çok güzel, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hallettim yarısını ben. Mükemmel. Akali kaldı sadece. Hadi 3'e 1'siniz. 3'e 2'ymişsiniz. Allah kahretsin. Aa neyse. Flash'ını aldık Jinx'in. Okey okey. Bence okey. Evet arkadaşlar. Sıkıntı. Sıkıntı. Gerçekten adam Akali vuruyor. Jinx zaten affedilemiyor. Yani vurduğu zaman da vuruyor. Thresh kasıyor. Yani yapacak bir şey yok. Kazanmamız lazım. Tutun onu. Süper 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 aslanım. Süper. Bir gitti. Bir gitti. Hadi yapabiliriz beyler. Beyler yapabiliriz beyler. Jinx'e asıl hedef bak. Buna bu Jinx. Hedef bu. Çok güzel. Kuleye vurun. Kuleye vurun. Uzakçılar. Uzakçılar. Kuleye vurun. Uzakçılar. Kuleye vurun. Mükemmelsiniz. Tamam bu gitti. Bunu yememiz lazım. Şu an bunu yememiz lazım. Süper. Bu da gitti. Akali'ye beyler. Akali'ye şimdi. Ananı arvadını ne yaptın bana ya? Ananı. Tamam biri git abi. Aha aha. Abi şaka. Aldın kanka. Sen alman lazım burayı. Çok saçma bir fight döndü. Çok güçlüler. Şu ihtiyaç vardı, bir şeyler yapalım. O baronu aldık aldık yani almamız lazım. Adamlar fark etti, fark etti. Yapıştırın. Yapıştırın. Çok güzel aldım böyle 69 çarptı attım çarpı anasını satayım. Tamam. Çıkın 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 çıkın. Çıkın abi, sıkıntılı yerdeyiz, çıkın. Aa Akali öldü mü lan? Nasıl öldü lan Akali? Nasıl öldürdünüz lan Akali'yi? Tamam bu da gitti beyler. Devam, mükemmelsiniz.
Ha, oha, ne yaptı lan adam o? Akali nasıl öldü oğlum orada? Lan ona takıldım hala. Akali'yi öldürdük ya lan. Çıkın çıkın çıkın. Çıkın abi, sıkıntılı yerdeyiz. Çıkın. Biter. Baba biter. Biter. Mid gel. İt. Mide gel it. Mide gel it. Biter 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 biter. Çok temiz biter. Evet arkadaşlar, sanırsam bitirdik. Emin değilim. Şu an bakacağız. Onun dışında şu anda videodan çıkarken de like atarsan, abone olursan, üşenmeyelim, unutmayalım. Zil açarsan da video atınca bildirim gelir. Hadi bitirdik mi? Bitirdik mi? Bitti. Hoca bitir. Bitirdik. Vallahi bitirdik. Ve çıkarken sağ üstteki PUBG videomu tıklayıp gidebilirsin. Gerçekten önerdiğim montajlı bir video. Öpüldün. Görüşürüz.
Öpüyorum seni.
Bir beğenin lan.